Anne, anne,
Efendim oğlum. Efendim oğlum.
anne, anne, anne.
Onu mu okuyalım? Ver bakalım. Ver bakalım neler varmış bunda. Hmm. Evet. Bu da Pembe Kurbağayla arkadaşlarının kitabı. Bakalım şimdi. Evet. Pembe Kurbağayla arkadaşları. Kimmiş onlar oğlum? Bakalım. Bu dişli balık. Değil mi? Bu mavi uçak. Bu bizim pembe kurbağa. Bu mor balık. Kırmızı yıldız. Kırmızı robot. Arkada da yeşil timsah var. Öyle değil mi? Bunlar bizim pembe kurbağanın çetesi değil mi oğlum? Bakalım. Burada ne yapıyor Ye- yeşil, e, pembe kurbağa? Ne yapıyor burada? Ne yapıyor oğlum? Pembe kurbağa? Suya giriyor değil mi? Evet. Bizim robotun arkasında diş fırçaları var değil mi? Hemen tanıdın onları. Ava ava yapıyoruz. Dişleri fırçalıyoruz değil mi oğlum diş fırçasıyla? He? Bak bak. Senin de var mı öyle bir fırça? Evet. Dişlerimizi temizliyoruz. Aferin. Aferin. O da bizim kırmızı robot. Dur bakalım başka ne var? Ha, bu da bizim kırmızı yıldız. Kırmızı yıldız. Bakalım. Bak, aa bak. Yeşil timsahın elinde de bir tane diş fırçası var. Değil mi oğlum? Bak, bak görüyor musun? Ne yapıyoruz bunlar? Yapıyoruz. Dişlerimizi temizliyoruz değil mi oğlum? He? Aferin oğlum benim. Bu ne? Dişli balık. Bu dişli balıktan korkmak lazım oğlum. Bazıları hiç zarar vermiyor ama bazıları zarar veriyor. Bazılarından en azından korkmak lazım.
Hmm. Oo bak bu da mor balık. Mor balık suda. Nasıl yapıyor balıklar oğlum? Yap bakayım. Balıklar nasıl yapıyor? Yap bakayım. Balıklar nasıl yapıyor? Göster bakayım. Balıklar nasıl yapıyor? Ne istiyorsun? Oğlum şu anda kitap okuyoruz lan. Biberonun sırası mı? Al. <laughs> Ciddi işler yapıyoruz oğlum şu anda. Hiç yakıştı mı şimdi yani senin? Ben, biz de seni okumuş adam diye pazarlamaya çalışıyoruz burada. Şuna bak. Eşek kadar olmuş. Kitaplığa deviriyor. Biberondan süt içiyor. Evet oğlum. Bu kadar bu kitap. Bitti.